Değerli arkadaşlar, bir ilk yardımcı şok ve bayılmada veya komada neler yapacağını bilmeli. Önce şokun tanımını yapalım sizlere. Şok kelime anlamı olarak sarsılma anlamına geliyor. Dolaşım sistemindeki kanın çeşitli nedenlerle azalması, hücrelere yeterli oksijenin gitmemesi sonucu ortaya çıkar. Bu olaydan pek çok organ etkilenir ve öncelikle beyin etkilenir. Peki şokun sebepleri nedir? Neler şoka sebep olur? Ani korku, heyecan, aşırı kanama, ağır yaralanmalar, geniş ve derin yanıklar, aşırı kusma, ishal, sıvı kaybı, terleme, şiddetli ağrı, alerjiler, kalp krizleri, beklenmedik bir olayla karşılaşma şoka sebep olabilir. Şokun belirtileri nelerdir? Nabzın süratli ancak zayıf olması, kan basıncında düşme, soğuk nemli cilt, titreme, göz bebeklerinin büyür, anlamsız bakar gözler, yüzeysel solunum, huzursuzluk, endişe, giderek artan bilinç kaybı, vücut ısısının düşmesi ve titreme, solunum ve nabız sayısının artması, solunum ve nabızın zor hissedilir olması, bulantı ve kusma, huzursuzluk ve endişe. Şokun belirtileri bunlar. Peki şoka giren bir insana, bir kazazedeye nasıl ilk yardım yapmalı? Öncelikle ilk yardım yapılması gereken şokun nedenleri ortadan kaldırılmalıdır değerli arkadaşlar. Şok pozisyonu vermeli. Şok pozisyonu neydi hatırlatmış olalım. Sırt üstü yatırma, ayakları yükseltme, üstünü örtme, başı yana çevirme. Soluk yolunun açık tutulması gerekli. Bilincinin açık kalması için çaba göstermeli. Bilinci açık ve iç kanama yoksa ılık içecekler verilmeli. Kesinlikle alkol verilmez. Üstünü örtmemiz gerekir. Kanama varsa öncelikle kanamanın durdurulması sağlanmalı. Solunumu durmuşsa suni solunum yapılmalı. Sıkı elbiseleri varsa gevşetilmeli. Vücut ısısı korunmalı. Kazazede sıcak tutulmalı. Şok pozisyonundan bahsetmiştim sizlere. Şok pozisyonu çok önemli. Kişinin ayakları yükseltilir. Neden? Beyine kan gitsin diye. Üstü örtülür çünkü vücut sıcaklığının korunması gerekir. Başı yana çevrilir çünkü dilin solunum yolunun tıkanmasını önlemiş oluruz bu şekilde. Kusmuk vesaire gibi şeyler varsa bunlar akciğere kaçması önlenmiş olur.
Bayılma nedir? Bayılma geçici olarak uyanıklık halinin kaybolmasına halk arasında bayılma denir. Beyine gelen oksijenin azalması nedeniyle kısa süreli e, bilinç kaybına da diyebiliriz. Bayılmanın neler bayılmaya sebep olur? Ani damar genişlemesi, kan basıncının düşmesi, havasızlık, beklenmedik bir olayla karşılaşma, çok şiddetli ağrı, beyne giden kan miktarının azalması, kan şekerinin düşmesi, açlık, kan kaybı, kan görme gibi psikolojik sebepler, stres, çok sıcak, yüksek ateş, aşırı sevinç ya da aşırı üzüntü, uzun süre havasız ve kapalı ortamda bulunma bayılmaya sebep olur. Peki bayılan insanda neler gözükür? Belirtileri nelerdir bayılmanın? Baş dönmesi meydana gelebilir, göz kararması olur, ciltte soğuk terleme ve nemli deri, bulantı, kusma, ani oluşan bilinç kaybı ve yere düşme, dolaşımın zayıflaması, nabızda artma ve zayıflama yani farklılaşma, yüzün solması, vücut ısısının düşmesi, soğuk terleme, solunumun sık ve yüzeysel olması, bayılma sırasında hareket sisteminin faaliyeti durur. Bunu da bu şekilde sınavda bazen karşımıza gelebilir. Bayılan kimseye nasıl ilk yardım yapmalıyız değerli arkadaşlar? Ee, bir kere şok pozisyonunu almalıyız. Sıkan giysiler varsa bunlar gevşetilir. Temiz hava alması sağlanır. Şok pozisyonu verilir. Vücut sıcak tutulur. Solunumu kontrol edilir. Takma dişi varsa bunlar mutlaka çıkartılmalıdır. Ee, soğuk su kompleksi yapılması, yüzünün soğuk su ile yık- yıkanılması iyi gelecektir. Duyu organlarını hafifçe uyarmalıyız. Bayılan kazazede kendisine geldikten sonra hemen oturtulmamalı, bir süre gözetim altında tutulmalı ve gerekiyorsa mutlaka bir hekim kontrolü sağlanmalıdır. Koma ise bayılma ve şoka göre daha ağır bir durumdur değerli arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Koma insanoğlunun uyanıklık, refleks, tepki hallerinin kaybetmesidir diyebiliriz. Hareket sisteminin duyu organlarının işlevsiz kalması sonucu çevreye tepki vermediği derin bilinç kaybı şekliyle de değerlendirilebilir koma. Neler komaya sebep olabilir? Baş travmaları, beyin kanaması, kanamalara bağlı şok, elektrik şoku, e, psikolojik durumlar, bazı hastalıklar, şeker hastalığı, sara gibi, alkol, zehirlenmeler, yüksek ateş, şiddetli kanamalara bağlı şok, beyin damarlarında tıkanıklık, beyin zarı iltihabı gibi durumlar komaya sebep olurlar.
Peki e, komanın belirtilerinden de bahsedelim. Bilinçsizlik, uyku hali, hareketsizlik, halsizlik, e, uyarılara reaksiyonsuzluk, refleks kayıpları, hırıltılı solunum, dilin gevşeyerek geriye doğru toplanması, bunlar e, komanın belirtileridir. Komaya giren bir kimseye nasıl yardımcı olacağız? İlk yardım, nasıl bir ilk yardım uygulayacağız? Komaya neden olan etkiler ortadan kaldırılmalıdır. Solunum yolu açık tutulur. Nefes yolu borusu korunur. E, kazazede yan çevrilir. Solunum durmuşsa suni solunum yapılır. Vücut ısısı konulur. Kesinlikle sıvı verilmez. Uygun pozisyonda sevk edilir. Koma pozisyonu dediğimiz bir pozisyon vardır. Koma pozisyonu verilir. Yani kazazede e, özel metotlarla yan tarafa çevrilir. Yan olması hem solunum yolunun açık olması hem de kusmuk ve benzeri şeylerin ağızdan dışarıya akması ve solunum yolunun tıkanmamasına sebep olur.